Herkese merhabalar, ben Esat Aykurt. Bu eğitim videosunda sizlere tornada basit delik delme komutunu göstereceğim. İşleri sağ tıklıyoruz. Tornalama delik delme komutunu açıyorum. Takıma geliyorum. Takım kısmından seç diyorum. Yeni delik delme takımı olarak punta takımımı seçiyorum. altı milimlik bir punta seçtim diyorum. Farkındaysanız burada geometri seçeneği yok. Yani referans noktası seçeneği var ama geometri seçeneği yok. Neden yok? Çünkü basit tornada torna tezgahlarımızın farklı bir geometride delik delme ihtimali yok kinematik olarak. O yüzden o seçenek çıkmış. Sadece parça merkezinden delik delebiliyoruz basit tornalarda. Teknolojiye geliyoruz. Şuradan başlayacağız. Yine aynı şekilde şuraya kadar işleyeceğiz diyebilirsiniz isterseniz. Sonrasında puntanın kaç milim girmesini istiyorsanız onu buraya yazarsınız. altı milim girmesini istiyorsanız altı milim yazarsınız ve bu şekilde tornalama işlemi diyerek bu şekilde işlemeyi sağlarsınız. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra bu operasyonu kopyalıyorum. Punta matkabından sonra normal matkap ile delik deleceğimi söylüyorum. Geliyorum buradan. Normal matkap seçiyorum. İlk önce şuna bakmak istiyorum. Deliğimin çapı kaç? Şurayı tıklayarak deliğin içine tıkladığımda yirmi yedi küsür olduğunu görüyorum iş çapın. Elimdeki en büyük matkap kaçsa buna uygun, onu buraya girmem gerekiyor. Mesela on sekiz milim matkap bu iş için uygundur diyorsak bu şekilde yapabiliriz. Ee, kesme uzunluğu kaçsa, ne kadar boyu varsa onları da buraya girebilirsiniz matkabınız için. Gerçek değerler neyse onun gibi girmeniz gerekiyor tabii ki. Ee, biz delik başlangıcını burası yapıyorum. Delik sonunu da burası yapıyorum. Bu kısma kadar patlak delikler için ne diyoruz? Tam çaplı kısma göre del diyoruz. Eğer bir miktar daha deleceğimiz kısımdan dışarı çıksın istiyorsak buraya da artı eksi o değeri yazabiliyoruz. Hesaplatıp simülasyon yaptığımızda tornalama simülasyonu göreceğiniz gibi şimdi şuradan gelecek, bu şekilde deliğimizi delecek on sekizlik matkabımızla. Söylediğimiz yerden bir milim daha ileri çıkarak deliğimizi deldi. Aynı zamanda gagalama yaptırmak istiyorsak normal delik delme, yani iki buçuk üç ekseninde delik delme operasyonlarıyla aynı şekilde yapılıyor. Gagalama çevrimini aktif edip buradan yazacağınız değere göre aşağı adımlama vererek o şekilde bir gagalama yapmasını sağlayabilirsiniz. Tekrar hesaplatıp tornalama simülasyonunu açıyorum.
Gagalama yaparak hızı düşürürsek gagalama yaptığını görebiliriz. Belirttiğimiz değerde gagalama yaparak burada deliğimizi delmiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.